Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın önderliğinde kentsel dönüşüm projeleri hız kesmeden devam ediyor. Bugün Harman Mahallesi'nde gerçekleştirilen basın toplantısı ile 9 Ekim 2025 tarihinde yapılacak ihale için start verildi.
Sayın basınımızın güzide mensupları, Harman Mahallesi, Erciyes, Cemil Baba, Hatipoğlu siteleri kentsel dönüşüm çalışmaları ve ihale süreci hakkında görsel briefingimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim öncelikle
Kürsüyü çekecek misiniz abi?
Sayın Mustafa Yalçın Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli 30 yıldır biz belediyeci olarak, kendileri de basın mensubu olarak çalıştığımız şu anda basının duayeni arkadaşlarım, basın mensupları, kardeşlerim, hak sahipleri, belediye personeli, mesai arkadaşlarım, hepinize saygıyla, sevgiyle, muhabbetle bu güzel günde bize katıldığınız için teşekkür ederek başlamak istiyorum. Efendim, dünle bir gün önce deprem tatbikatı yapıldı. Deprem tatbikatında hakikaten ben 99 depremini, Van depremini, 6 Şubat depremini bir de bizzat görevli olarak yaşamış biri olarak en canlı, en canlıya yakın tatbikatı birkaç gün önce ilimizde gerçekleştirdik. Biz de bir ayağıydık tabii ki diğer kurumlarla, paydaşlarımızla beraber.
Tabii ki Allah göstermesin diye başlarız ama Allah göstermesin demek yetmiyor. Hakikaten hem deprem öncesine, hem deprem anına, hem de deprem sonrasına hazırlıklı olmak gerekiyordu. Birkaç gün önceki yapılan tatbikatta da sanki depremin ve deprem tatbikatının merkez üssü Talas gibi oldu. Ben de katılan bütün paydaşlarımızla beraber tüm mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şunun için böyle bir giriş yaptım. Depremlere karşı alınacak önlemlerin en başında dirençli binalarda yaşamak geliyor. Dirençli binaları yaşamanın da en kolay şekli kentsel dönüşüme katkıda bulunmak. Yani burada bulunduğumuz yer içerisinden örnek verecek olursak, burada çok sayıda bina vardı. Yani 23 blokta 234 daire vardı ve bunlar tam 40 yıllık dairelerdi. 40 yıllık olunca bizim ülkemizde eskimiş oluyor, depreme dayanıksız oluyor. Hele hele Kayseri'nin 3. derece deprem kuşağından 2. derece deprem kuşağına alınması ve bunun ilan edilmesi bize de bazı görevler, yükümlülükler getirdi. Devletimiz, hükümetimiz öncelikle kentsel dönüşüm ilan ederek işi kolaylaştırdı. Kentsel dönüşümde biliyorsunuz, kentsel dönüşüm ilan edilen yerlerde hak sahipleri de buradalar, onlara da hoş geldiniz diyorum. Onlara diyor ki bir müteahhitle, devletimizin ve belediyenin onayladığı bir müteahhitle bir araya gel ya da belediyenin yapacağı iş girişimin katıl, senin kirana ben destek olacağım. Diğer inşaatla ilgili rusum gibi, vergi gibi konularda da sizi muaf tutacağım. Aynı zamanda işin bitmesini de ben takip edeceğim. Bu arada da belediyeye de şöyle bir görev düşüyor. Emsal, yani kat artışını gerçekleştireceğim. 100 metrekare olan adama, hak sahibine 200 metrekareye çıkararak arsasını, yüzünü müteahhit, yüzünü de kendisine yapmak üzere. Yani 40 yıl önce alıp da 40 yıl kullanıp eskittiği dairesine, evine ev olmak üzere, Kayseri'de uygulaması öyle, sıfır bir eve sahip olmasını sağlıyor. Hakikaten sosyal devlet, sosyal belediyeciliğin en önemli bana göre göstergesi bu depreme dirençli evlere vatandaşına sahip çıkarmak. Burada vatandaşımıza düşen iş, hiç tereddüt etmeden biraz önceki söylediğim mekanizmanın içerisine katılıp yol haritasını tespit etmek.
Efendim, buradaki kentsel dönüşüm kararı Bakanlar Kurulu tarafından 2016'da alınmıştı. Yani aşağı yukarı biz buradaki 234 dairenin 23 blokta bulunan dairenin bugüne hale gelmesini, biraz önceki yıkımını gerçekleştirmek için aşağı yukarı 7-8 senedir uğraşıyoruz. Bu kolay olmadı. Ev sahiplerini, hak sahiplerini bulmak, bunu imar planı haline getirmek, anlaşmak, anlaştırmak. Devletimiz bir kolaylık daha yaptı. Önce iki aşamada yapılıyor bu işler. Bir, yıkım için muvaffakat alıyorsunuz hak sahiplerinden. İkincisi de yapım için muvaffakat alıyorsunuz. Birincisi %51 ile tamamlanıyordu. Bizim girişimlerimizde bizzat benim de katkımla %50, ikincisinin %100'den %51'e çekilmesiyle işi kolaylaştırdık. Bir başka zorluk da önceden muhatabımızı hak sahibine bizzat gidip tebliğ etmemiz gerekiyor, muvaffakat almamız gerekiyordu. Şimdi e-posta ya da muhtarın ilan panosundan ilan ettiğimiz zaman o yerine, tebliğ yerine geçmiş oluyor. Böylelikle hızlanması gerçekleşti, mümkün oldu. Şimdi belediyeler, müteahhitler ve vatandaşlar kol kola verip hakikaten bu işi hızlandırmaları lazım. Buraya gelecek olursak bu bölgeye, burada 1 milyon metrekareyi kapsayan 59 farklı alandan birini gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani şunu demek istiyorum, şu anda Talas'ta 59 noktada kentsel dönüşüm uygulanıyor. Bunun çoğu da tamamına yakını hemen hemen müteahhitlerimiz tarafından. Biz ve devletimiz müteahhitlerimizin de peşinde, yani kontrolünde. Ben müteahhitlerimize de çok teşekkür ediyorum. Büyük bir fedakarlıkla bu işleri yapıyorlar. Hakikaten herkesi bir araya getirmek %51 de olsa kolay değil. Şimdi burada yaptıklarımızdan başka önce bir genel bilgileri vereyim. Tam 2420 riskli konutun yıkımını gerçekleştirdik Talas'ta. Buna karşılık 4693 konut ve 428 dükkan yaparak hak sahiplerini de teslim ettik. Bu özel mahalleye gelince, Harman Mahallesi'ne, biraz önce arz ettiğim gibi Bakanlar Kurulu tarafından kentsel dönüşüm bölgesi ilan edildikten sonra birinci etap kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında 62 evler sitesini dönüştürdük ve 65 konutun anahtarını 2024 yılı Mart ayında teslim ettik. Şu karşıdan görünen iki bina.
Burası da Harman Mahallesi'nin ikinci etap çalışması. Şimdi temel atma noktasına geldik. Başlamak bitirmenin yarısı ama biz bitirmenin de neredeyse sonuna geldiğimizi düşünüyoruz. İkinci etapta, yani burada Erciyes, Cemil Baba ve Hatipoğlu sitelerinde bulunan biraz önce arz ettiğim gibi 23 blokta oluşan 234 dairenin yıkımını gerçekleştirmiştik. Şimdi bunun yerine 56 bin metrekare alanda 8 blok, 304 daire, 32 dükkan yapılacak. Aynı zamanda burada da bir 75-80 odalık bir otel arsası da çıkarmış olduk. Onun da ihalesini önümüzdeki günlerde yapacağız. Dairelerin aşağı yukarı %98 ile uzlaşmış olduk. Bu da bizim için çok da anlamlı. Önümüzdeki 9 Ekim'de ihale yapacağız. Buradaki rakama dikkat etmenizi arzu ediyorum. 1.1 milyar lirayı bulacak bir iş hacmi burada. Buradaki kapasiteyi düşünecek olursanız kaç tane işçi çalışacak, kaç tane sektör bundan etkilenecek, bu çok önemli. Biz belediyeciler olarak şöyle deriz. İnşaat sektörü birçok sektörün bilhassa iyi yapıldığı, kontrollü yapıldığı ve sorumluluk sahipleri tarafından gerçekleştirildiği takdirde birçok sektörün lokomotifidir. Yani 300 tane direkt, en az 2000 tane endirekt sektöründe lokomotifidir. Bir adam ev sahibi olduğu zaman sadece beton almaz, demir almaz, cam çerçeve almaz. Masa alır, sandalye alır, bardak alır, tabak alır, halı alır, kilim alır, perde alır, gidiyor böyle. O bakımdan burada yapılacak olan bu kadar dairenin de diğer sektörlere, yani ülke ekonomisinde bir çarkı döndürmekte önemli bir pozisyon alacağını herkes biliyor. Efendim, bu işin süresi biraz önce miktarını arz ettim. 1.1 milyar lirayı bulacak bir inşaat alanı bugüne kadar bu çerçevede yapılan en büyük ihale diyebilirim. Peki işin süresi ne kadar? 30 ay. Biz 30 ay vereceğiz. Müteahhitler tabii kendine de daire ve dükkan çıkacağı için onlar da bir an önce bitiriyorlar. Aşağı yukarı 24 ayda biteceğini tahmin ediyorum. Şimdiden inşallah güle güle otursunlar. Efendim, deprem demişken müsaade ederseniz depremle alakalı çalışmalarımızı da arz etmeye çalışayım.
Deprem gerçeği hakikaten göz ardı edilecek bir gerçek değil. Ama hazırlıklı olmak lazım. Deprem anında ne yapacağımızdan, deprem öncesinde yapacaklarımızı da tasarlayarak deprem sonrasında ne yapılır bunları biz iyi bir etüt ederek geçici acil afet sosyal yaşam merkezini tamamlamak üzereyiz. Gerçekleştirdik. Başakpınar'da Malatya yolu üzerinde giderken sol tarafta bizim orada asfalt şantiyemiz vardı. Oranın bünyesinde şu anda 100 tane konteynerimizi koyduk. Kanalizasyonu, suyu, elektriği, diğer altyapıları hazır. İnşallah bugünlerde çok yakında açılışını da yaparız. Buradaki hedefimiz şu. En ufak bir kıpırdamada, yani ufak çaplı, inşallah büyük olmaz, deprem belirtisinde insanlar kendini sokağa attığında gidecekleri yer olsun. Aracına biniyor, gidiyor akaryakıt istasyonunda, orası kilitleniyor. Ya da başka bir doğal ihtiyaçtan da karşılayacağı yer yok. Biz bugün 100 konteynerla başladık. İnşallah bütün belediyeler ve bizler bu konteyner sayısını da artırabiliriz. Sayın Osman Erköse geldiler. Ayakta kalmasınlar. Sandalye verin arkadaşlar. <laughs> Belediyecilikte şehre hizmet eden abilerimizden. Efendim, bu geçici acil afet sosyal yaşam merkezi sair zamanlarda AFAD İl Müdürümüzle görüştüğümüzde bütün vatandaşlarımıza deprem tatbikatı yaptırarak depreme hazır hale gelmesini sağlayacak eğitimler verilecek. Bilhassa okullarla görüşerek. Hepimizin acil yardım ve depreme hazırlık noktasında hazırlıklı olmamız gerektiği göz ardı edilecek bir konu değil. Bunun yanında Mevlana Meydanı'nda, Bahçeli Evler Muhsin Yazıcıoğlu Parkı'nda ve Yeni Doğan Anneler Parkı'nda 3 tane konteyner hazırladık. Şimdi onun sayısını artırıyoruz. Bu konteynerler deprem veya acil afet konteyneri ne demek? Ufak bir, biraz önce arz ettiğim gibi sarsıntı olduğunda insanlar evini terk ediyor ama kapısının önünden de ayrılmıyor. Mevlana Meydanı'ndaki şeyde tam buna hitap ediyor konteynerimiz Mevlana Parkı'ndaki. Ne demek? İnsanlar evinden çıktık, uzaklaştı, sarsıntıdan korktuğu için gece gündüz Allah vermesin hemen konteynerimizin kapısı açılacak. İçinde 500 tane battaniye ve minder var. Onlar teslim edilecek. Arkasından ufak tefek yaralanmalara karşı acil yardım malzemeleri, çocuklar için mama vesaire. Daha sonra bitirdikten sonra, orası boşaldıktan sonra da Orası bir çay ocağı gibi. Çay o an için bir keyif değil, bir ihtiyaçtır. Bir sığınma yeri. Aynı zamanda jeneratörle çalışan bir televizyonumuz mahallenin ortasında, mahalle derken Mevlana Mahallesi'nde birkaç noktada, Bahçeli Evler'de birkaç noktada olacak. Her insanlar binasını terk etmiyor. Çok yıkılmış olsa da terk etmiyor. Az bir sarsıntıda da terk etmiyor orayı. Binadan çıkıyor ama bina gözünün önünde olmalı. O bakımdan bütün mahallelere biz parklara konteyner, acil yardım konteyneri koyuyoruz. İçinde başka neler var? Acil kurtarma malzemeleri, makaslar, tel kesiciler, demir kesiciler, megafon, el feneri, başka orada kullanılacak boyunluklar, acil yardım malzemeleri gibi malzemelerin hepsi o konteynerde var. Geçen hafta bu tatbikat hazırlıkları için buraya gelen AFAD Genel Müdürleri, ön çalışmalardan sorumlu genel müdür bizzat kendisi geldi, bizim konteyneri kendi fotoğraf makinasıyla videoya aldı. Yani güzel bir şey olduğunu, çalışma olduğunu ve örnek olması gerektiğini de bize ifade etmişti. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Efendim, ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten bu alanda, alan bizzat görülsün diye buraya sizi davet ettik. Bu toz toprağın içerisine kadar geldiğiniz için size teşekkür ediyorum. Bu bölge Talas'ın ilk defa modern anlamda yapılandığı yer. Hemen yanı başında çok tarihi bir Talas var. Bu tarafta doğal bir Talas var. Onun için de burası hakikaten kıymetli bir site veya siteler grubu, hatta dükkanlarıyla beraber alışveriş merkezleri haline gelecek. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sorular varsa soru almaya hazırım. Gününüz hayırlı olsun efendim. Sağ olun, var olun dinlediğiniz için.
Sayın Başkanım, ellerinize sağlık. Çok uğraştık, siz de uğraştınız.
Aa, çok teşekkür.
Geldik gittik, sizleri rahatsız ettik.
Estağfurullah.
Benim bir arkadaşlar adına bir ricam daha var.
Buyurun. Estağfurullah.
Mümkünse bu bitiş süresini biraz daha öne çekemez miyiz?
Gelsen. <laughs> Ellerinden öperim. Tamam. Müteahhitlerimizle görüşelim. Bu 30 ayı 24 aya çektirelim inşallah. Olur mu?
İnşallah, inşallah.
Peki. Hayırlı olsun şimdiden.
Sağ ol, Allah razı olsun sizden.
Çok teşekkür. İsminizi bağışlar mısınız?
İsmim İdris Akel.
İdris abi, çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum başkanım.
Hayırlı günler olsun.
Sağ ol.
Komşularınızı da sizin şahsınızda teşekkür ediyorum. Selam ediyorum.
Amin.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Buyurun efendim. Buyurun. Teşekkür, yorduk sizi. Efendim teşekkür ederim. Var mı arkadaşlar soru? Olmadığını görüyorum. Tekrar ayakta bizzat kameraman olarak çalışan arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Gününüz hayırlı olsun efendim. Sağ olun.